yüz kilo fasulye yaptık. yüz elli kilo pirinç yaptık. beş yüz kilo da etimiz vardı.
Kaç kişilik abla toplam hazırlandı?
iki bin beş yüz kişilik hazırlandı.
Her an hac etmesi zaten farz değil. Şimdi elbette ki namaz en büyük ibadetlerden ve ibadetlerin başı. Ve miracın hediyesi. Dün akşam miracı yaşadık. Miracın hediyesi namaz.
Gel abi abi abi. Ayran, ayranlarımız.
Orada amca.
Tamam tamam ben zaten açmaz.